Evet arkadaşlar, buraya tekrar GTA 5 oyununa da hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu defaki oyunda sadece yollarda araç süreceğim. Aman aman çarpmayalım. Ama şöyle güzel bir aracımız var. Ama spor aracı yani. Şuradan mı sapalım? Evet, buradan gideceğim. Sadece yollarda araç süreceğim bu defaki bölümde. Aman. Lan kenara çekil. Şuradan yukarı mı sapalım? Evet, yukarı sapalım. Of. Şu aracı alsaydık ama neyse. Tekrar yukarı doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şuradan arabayı şöyle yakın alalım. Bir dakika. Böyle çok uzak oluyor. Ha, şöyle iyi. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Aman nereye gittik? Evet, şu yoldan geçelim bari. Nereye gidiyorsa artık bu yol. Ama daha önce geçtiğim bir yol burası. Virajı alamadık arkadaşlar. Şöyle bakalım aracımıza. Aman bu defa da bu arada kaza yapacağız. Bak aracıma bakayım derken kaza yapacaktık ha. Yaptık hatta. Şuradan tekrar yola çıkarım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sabahtan beri bilgisayar karşılığındayım. İyice bunaltı geldi.
Nereye girdik lan? Askeri bölgesine mi girdik? Evet lan, askeri yerine girmişiz. Yanlışlıkla oldu. Buradan acilen çıkmamız lazım arkadaşlar. Şu an alarm çaldı. Ama yanlışlıkla girdim. Ha, çıktık, iyi. Tamam. Ama çıktık ama polis peşimizde şu an. Bak şu sağda bir tane polis var. Bak burada kesmişler yolu. Ne çabuk haber alıyorlar ya. Buradan geçemeyiz. Dönmemiz lazım. Evet, döndük ama nereye gideceğiz? Şuradan aşağı mı insek? Aman aman, yavaş yavaş. Evet, çok yavaş indik ama yine çarptık. Nereden? Buradan gelirler mi buraya? O polis. Yine geliyorlar. Nereden bulaştıydık şu araca? Her taraftan polis geliyor arkadaşlar. Ortalık karıştı. Şuradan çıksak. Şuradan yukarı çıkalım arkadaşlar. Bu polis bizim peşimizi bırakmayacak. Geri geri geri. Ha tamam.
Buradan gidelim. Ha, yine buradan mı geldiler? Ne kadar çok polis geliyor buraya ya. Ha, ben bunları geçerim. Allah! Öldürdüler bizi arkadaşlar. Tekrar açılmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar açıldı ama bu defa karanlık ve farklı bir yerden açıldık. Her defasında
You fucking loser!
şu aracı alalım bari.
Crazy ass town.
Don't be no wise ass punk. Now give me that.
Evet, bu aracı aldık.
Oh, you wanna
Ama her defasında hiç sevmediğim bir mevkide uyanıyorum. Doğuyoruz yani. Öldükten sonra tekrar doğma olayından bahsediyorum. Şuradan hızlı giden bir araçtan alalım. Bu aracdan gidersek akşam olur. Şu beyaz aracı alacağım.
What's going on?
Don't get all hysterical, honey.
Suit yourself.
Bin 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 bin.
Totally.
Get out that ride, homie.
Evet, aracımıza bindik arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Oh, fuck!
Nereye gidiyoruz? Böyle şuradan sapsam. Yok, yanlış mı gidiyoruz? Ama bu adamlar benimle beraber gitmiş.
You open your damn eyes.
Neden benzinlikten çıkıyoruz? Şu tırı çalayım lan. Tır daha iyi aslında. Evet, tırımızı alalım. Hadi sen aşağı aşağı hadi. Benim ufak bir işim var.
I'm a grown-ass man, you hear me?
Geleceğim.
Where you think you was going?
Hayda.
Grown-ass man.
Şimdi sen misin lan? Şey. Ha. Adamı saf dışı ettik. Tekrar tıra biniyoruz.
Buraya açık dönmemiz lazım. Evet, şuradan dönelim geriye. Evet, şuradan döndük. Şuradan içeri gireceğiz. Şuraya park edelim bari. Bu tır sürülmüyor. Ha bak, tam yerine durdun. Silahımız var mı? Silahımız yok. Bunu alalım. Benim aldığım tır mı yok? Başka tır bu. Tren yoluna geçtik arkadaşlar. Bu videoda burada bitirelim arkadaşlar.